Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz ablacığım?
Ağzımda patlat challenge. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size kısaca. Bunların içinde böyle e, poşetlerin içinde bir şeyler var. Biz ağzımızda patlatacağız ve onları tahmin edeceğiz. Doğru mu Ecrin'cim?
Evet, doğru. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kim kazanırsa o başlayacak.
Evet. O zaman arkadaşlar bir dakika. Biz hemen geliyoruz. Şimdi arkadaşlar biz geldik.
Evet arkadaşlar.
E, böyle kutular aldık ki ağzımızda patlatacağız şey yapmasın diye. O zaman ilk ben başlayayım lütfen.
Hayır, taş kağıt makas. Haksızlık.
Arkadaşlar da görsün. Üç, iki, taş.
Taş kağıt makas.
Yes.
Ya.
Ee, hangisini seçsem? Dur. Soğuk, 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 soğuk. Ee, ben bundan seçmek istiyorum.
Tamam.
Böyle arkadaşlar şöyle bunu. Şimdi üç, iki, bir deyince açıyorum.
Üç, iki, bir, aç.
üç. Bu ne? Şöyle.
O ne?
Bilmiyorum. Şöyle şu gitti.
Bir saniye abla, bir saniye.
Şunu kenara koyalım.
Biz hemen gelip geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik.
Ecrin boş boşuna durdu. Şimdi arkadaşlar ben bunu patlatıyorum. Bu ne ya?
Patlat bakalım ne çıkacak.
Bir şey de kokmuyor.
Bakayım.
Üç.
Ey. İlk önce birazcık delik aç, ondan sonra. O ne? O ne?
Vişne reçeli.
Ben seçiyorum.
Patlamadı ilkinde ya.
Soğuk. Bu soğuk. Bu soğuk.
Hay.
Bu soğuk. Bu soğuk. Bu sıcak. Bu ne?
Bakayım. Bu ne lan?
Böyle bir şey. <gasps> Buldum.
Koklayayım, koklayayım, koklayayım. Koklayayım. Bir şey güzel bir şey kokuyor. Böyle krema.
Çikolatalı gibi, kremalı gibi.
Yok, krema. Krema.
Şöyle. Gri.
Hadi hadi hadi.
Yiyorum.
<laughs> Çok güzeldi. Bu arada bana bir artı koyalım. Kim daha çok artı alırsa arkadaşlar o
Gelmiyor. <laughs>
e, kazanır. Şöyle e, benimki artı. Ecrin'inkine bakacağız.
Yiyorum işte, daha ne istiyorsun?
Tahmin et.
Ya hadi bitiremedim be. Hadi ya bitiremedim.
Boğazımda kaldı.
Ben bir dikişte bitirdim. Ne bu?
Şu krema vardı ya.
Ha şey, sos sos. Ee, Ecrin'e de artı. Şimdi sıra bende.
<clears throat> Boğazımda kaldı ya.
Bilebilirim. Hangisini dur. Soğuk.
Pardon, bu benim.
Sıcacık geliyor.
Bak.
Sıcak. Sıcak. Ay şu ikisine kararsızım. Bak.
Bence bu.
Bu ne? Bembeyaz.
<laughs>
Şöyle. Patlatıyorum. Hmm.
O ne? Bence süt.
Evet.
Ya öf ya, ben onu bekliyordum ya. Soğuk.
Kot diye bir patladım.
Soğuk. Soğuk.
Artı aldım. Ay.
Soğuk.
Bu arada arkadaşlar benim kabıma bakın, tek çöp var.
Bu bu sıcak sıcak bu. Arkadaşlar bu.
Ece'ninkine bakın. Dam Allahu Ekber. Damla var.
Bu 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 açtım.
Tamam.
Bu ne?
Ya.
Bu ne?
Ya hayır. Ben istiyordum onu. Anladım ben. Çikolata.
Yeah!
Biraz bana versene. Ya. Ya. Burada kötüleri fazla kötü yoktur değil mi? İyi gittik ama.
Bilmiyorum. Bu arada burayı babam hazırladı. Biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Evet de. Hep iyi mi var, kötü mü var? Şu an onu düşünüyorum.
Belki de bir tane iyi vardır ya.
Şunu şöyle. Şunu getir. E tamam.
Ah.
Şimdi arkadaşlar ben seçiyorum. Son, aa ne kadar çabuk bitti ya.
Mm-mm.
Üç tane var son. Son.
Abla yaz artı mı?
Ah. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu gidişle şey yaptık.
Çok az oldu ya.
Eşitlenecek. Bu gidişle eşitlenecek.
Babam çok az yapmış.
Hangisi ya? Bu. Bunu seçmedim ben.
<laughs> O ne?
Ketçap. Bunu kazanmam lazım.
Ne gelirse yiyeceğim, görürsün.
Bir dakika.
Ben kazanacağım, hem de ne gelirse yiyeceğim.
Uçtum.
Altındaki ne acaba?
Ya yemek istemiyorum.
Bu senin.
Son iki yeşil kaldı.
Ay hangisi acaba?
Patlamıyor. Patlamıyor. Yok patlamıyor.
Ya abla hadi ya, yemek yememek için yapma.
Hı? Patlamıyor. Böyle kaldı.
Ver ben patlatayım bir.
Yok.
Ketçabı da en sevdiğim. Keşke bana gelseydi.
İyi ki mayonez koymuş mu onu da bilmiyorum. Su getirsene.
Su yok.
Arkadaşlar
Su yok. Su yok.
nereme fırladı biliyor musun? Arkadaşlar ağzımda falan hiç beklemedi. Dop diye buraya geldi. <laughs> Ay çok kötü yandı. Aa.
Yiyeceksin. Yemezsen eksiği alırsın. Şimdi sıra bende. O piti piti karamel.
Tartım.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik.
Çok kötü.
Hamama gittik temizlendik.
Ecme.
Dik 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 dik. Anne çorabımın ucunu dik. Dersimiz matematik. Bu.
Yanlış.
Bu ne acaba?
Hadi.
Açıyorum.
Aç.
Açtım. Yok. Açmadım.
Açtın, açtın, açtın.
<laughs> Açtım. Bu ne? Simsiyah. Oh.
Ben açayım mı?
Oh. Aynı anda hadi.
Hayır sen yap.
Hayır ilk öncesi.
Hayır.
Ama ne olduğunu ben anladım.
Hadi sıralamaya bakalım.
Hepsi dökülecek.
Dökülürse eksi yersin.
Ne biliyor musunuz?
Ne?
Pekmez.
Emin misin?
Kokla.
Pekmez ben yedim.
Hı?
Nar ekşisi nar.
Abu.
Pekmez ben yedim daha demin. Ama şu ketçap en son geldi. Arkadaşlar yutkunmam da kendi yutkunmadım. Hop diye geldi. Yani şöyle şöyle atladı.
E, şey olmuyor.
İşte patlamıyor bunlar, ben de anlamadım. Ya ne yapıyorsun ya? Şöyle hop hop. Tamam yapacağım, bitti gitti.
Patlamıyor.
Hadi. Hadi yürüyeyim bakalım. Geliyor mu?
Doğru mu?
Pekmez.
Yemin et.
Neden pekmez?
Ya daha demin ben ne yedim o zaman?
Nar ekşisi.
Anlamadım.
O neydi?
Hayır.
Neydi?
Vişne. Pekmez. E bu ne? Nar ekşisi olabilir mi? Bilmiyorum. Hadi. Beş, on, dokuz çok uzun sürüyor. Sekiz, yedi, altı, beş.
Hmm.
Bitti mi?
Bitti.
Ya ben neydi? Kocaman şey yapıyorum. O kaldı. Bitiyor neyse. Hangisini seçsem? Bu ne kokuyor?
Nar ekşisi.
Nar ekşisi mi?
Bakayım bakayım koku. Koklayayım koklayayım. <laughs> Koklayayım. Nar ekşisi.
Neyse.
Ya nar ekşisi bunu görecek ya.
Hmm.
Ben onu istiyordum.
Lan, lan gittin neydi çikolatayı aldın. Daha ne istiyorsun?
E ben o süt.
Bir de onun yanına sosu aldın.
Ben bir de süt istiyordum ya.
En güzelleri geldi. Bana en, şey bir tane kötü geldi o kadar. Hmm, hmm.
Benim çikolatam vardı, çikolatamı yiyorum. <laughs>
Hmm, hmm, hmm.
Ne o?
Ah.
Neydi o?
Bu ne biliyor musun? Nar ekşisi. Bitti. Al. E o zaman dur toplayacağız.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Lan daha çekmedim.
Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Ecrin. Ecrin daha deminki artınu bir dakika bir dakika.
Görüşürüz.
Daha deminki artınu unutmuşum, şimdi yazdım, tamam mı? Ben de kendi, kendi artımı yazdım.
Hadi bay bay.
Ya!
<laughs> Ah.
Ya dur, kapanışı da yapmadım. Benim dört artım var. Ecrin'in üç artısı var. Yani bu grubun turun galibi ben oldum.
Galiba.
Alkış. Al.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ama Ecrin hep çok iyi geldi. Bana bir kere ketçap geldi.
Ama bana üç tane geldi, sana üç, dört tane gelmiş.
Nasıl?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Ya haksızlık var ama ya burada.
Tamam, eşitlik.
Hadi bir tane daha, bir tane daha getir. Hadi biz burada bekliyoruz seni. Hadi.
Ya Ecrin ne?
Hadi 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 hadi. Yiyemez.
Eşit olalım o zaman.
Tamam.
Eşitlik. Tamam o zaman. Ben seni tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim abla.
O zaman arkadaşlar abone olmayı
Hmm. Like atmayı.
düzgün söyle.
Ve like atmayı çok seviyoruz.
Sizleri çok ama çok ama çok seviyoruz.
Çikol çikolatamı da yiyeyim.
Görüşürüz. Görüşürüz.